iki bin on dörtte hayatlarını birleştirmeye karar veren Hamdi Alkan ve Selen Görgüzel ikilisi bu yıl boşandı. Boşanmayla magazin gündeminde sıklıkla yer alan Görgüzel, son olarak havuz başındaki pozunu takipçileriyle paylaştı. Hamdi Alkan ile Selen Görgüzel'in iki bin on dört yılında başlayan evliliği geçtiğimiz aylarda bitmişti. Avukatı aracılığıyla Beykoz Aile Mahkemesi'ne başvuran elli beş yaşındaki yönetmen, eşine, evlilik birliğinin temelinden sarsılması nedeniyle anlaşmalı boşanma davası açmış. Beykoz Aile Mahkemesi'nde görülen duruşmaya Hamdi Alkan, avukatı Fahrettin Cem Keser ile katılmıştı. Selen Görgüzel de avukatı Şeyda Yıldırım ile duruşmada hazır bulunmuştu. Gizlilik kararının olduğu duruşma on dakika sürdü. Duruşma salonundan ilk çıkan Görgüzel, gözyaşlarına hakim olamadı. Bunu gören Alkan, boşandığı eşinin yanına giderek, bir süre konuşmuştu. Unutulmaz anılar B I R I K T I R D I K, duruşmanın ardından sosyal medya hesabından paylaşım yapan kırk üç yaşındaki oyuncu, dokuz yıl beraber ağlayıp, beraber güldük. Aynı havayı soluduk, çok sevdik, sevildik, çok didiştik, çok barıştık, unutulmaz anılar biriktirdik. Bugün karı koca ilişkimiz bitse de biliyorum ki ömür boyu dost olarak hayatlarımızda hep var olacağız. Mutluluk daima seninle olsun, mesajını yazdı. Hamdi Alkan da bu gönderiyi kendi hesabında paylaşarak, duygularının karşılıklı olduğunu göstermişti. Mahkeme, protokol gereği Hamdi Alkan'a ait Amerika'nın New York kentindeki ev ile lüks bir otomobilin Selen Görgüzel'e verilmesine hükmetti. Ünlü çift, birbirlerinden herhangi bir nafaka, maddi ve manevi tazminat talebinde bulunmadı. Yeni araba aldı. Tüm bunların ardından Selen Görgüzel, önceki akşam Kuruçeşme'de de sahne alacağı mekana girerken objektiflere yansıdı. Yeni aldığı bir milyon lira değerindeki Opel Crossland marka aracı ve bornozuyla mekana gelen ünlü isim, koşar adımlarla mekana giriş yaptı. Bayram sahnesi öncesi gazetecilerin sorularını yanıtlayan Görgüzel, burada bayram gününde bizimle beraber olmayı tercih eden misafirlerimize çok teşekkür ederim. Bugün bayram olduğu için daha çok eğleneceğiz. Ben sahnede çok eğleniyorum. Eğlendiğim için de gelen misafirlerimi de eğlen, keyifli bir akşam olacak dedi. Gazetecilerin, arabanızı da yenilediğinizi gördük. Haberlere konu olan Peugeot arabanızı satıp bu arabayı mı aldınız? Sorusuna Görgüzel, bu arabanın o arabayla bir ilgisi yok. Diğer araba zaten benim değildi. O araba prosedür gereği bana geldi ve gitti. Bunu yeni aldım, kredisini ödüyorum. İki haftaya kadar da yeni klip ve başka yeni bir araba alacağım dedi. Aşk K A D I N I Y M. Aşk hayatı ile de ilgili konuşan şarkıcı, kendimi aşka kapamadım. Ben aşk kadınıyım. Ben aşksız yapamam. Doğru zamanda doğru bir şekilde karşıma birisi çıkar da inşallah aşık olurum ifadelerini kullandı. Havuz başında bikinili poz, iddialı sahne kıyafetleriyle dikkatleri üzerine çeken Görgüzel, son pozuyla yeniden gündeme geldi. kırk üç yaşındaki Görgüzel, sezonu açalım o zaman notunu eklediği paylaşımına binlerce beğeni aldı.